Merhabalar, 11-12 Aralık 1. Modül Öğreti Etkinliği'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz? Nereden katılıyorsunuz? Mesleğiniz nedir?
Ben Kadriye Arslantaş, Fransa'dan katılıyorum. Çalışmıyorum, ev hanımıyım, 4 tane çocuğum var.
Maşallah. Belgin Dal'ı nasıl tanıdınız?
Belgin Dal'ı hastalıklarımdan dolayı, rahatsızlıklarımdan dolayı taş arayışına girdim ve ilk önce Belgin Hanım çıktı karşıma.
Evet.
YouTube'da, Instagram'da sayfalarına falan baktım, öyle tanıdım.
Peki aldınız mı rahatsızlıklarınıza göre taş ve faydasını gördünüz mü?
Alamadım çünkü aldım, sipariş ettim ama aynı anda baktım.
Öğreti etkinliği var.
Öğreti etkinliği var.
Burada almaya karar verdiniz sanırım ona göre.
Öyle oldu.
Bu eğitim sizin için nasıl geçti? Dolu dolu geçti mi? Eğitimden önce nasıl hissediyordunuz? Şimdi nasıl hissediyorsunuz? Aradaki farkındalık.
Dolu dolu geçti. İlk önce onu söyleyeyim.
Hı hı. Öncesi nasıl hissediyordunuz? Öyle söyleyeyim. Yani 2 gün önce nasıl hissediyordunuz?
Dolu geldik, boş gidiyoruz. Hani sıkıntılı geldik.
Evet.
Baya bir rahatladık. Baya bir rahatlama oldu yani.
Çalışmalar yaparken arkadaşlarınızla, uygulamalar yaparken neler geçti size? Neler hissettiniz?
Onların duygularını hissettik, yaşadık, yaşadığı sıkıntıları hissettik, rahatsızlıklarını hissettik.
Hı hı. Hem şifalandırıp hem şifalandınız o süreçte.
Aynı anda biz de şifalandık.
Çok güzel. Evet, son olarak Belgin Dal deyince aklınıza ilk olarak ne geliyor?
Şifa, <laughs> mutluluk, huzur, sağlık.
Bunlar Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Sizi tanıdığımıza mutlu olduk. <laughs> Teşekkür ederim tekrardan.
Ben de sizi tanıdığım için çok mutlu oldum. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizin gözlüğünüzün içindeki o ışıltıyı, pırıltıyı görmek.
Burada aslında bilinçaltını da devreye sokuyoruz.
Güzelleşiyor o taş. <laughs> Grilik oldu içinde.
Evet.
Bir dakika, bu taşın orijinali ne? Şu elimi görüyorsunuz değil mi? Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen benim taşımsın.
Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum ve ben bu mucizelerin kendi hayatıma
Evet derler sürekli.
İstemese de gene de evet diye.
Artı İbn Sina'nın zaten yüzyıllar boyunca kitabı dünyada okunuyor.
Doğru taşı nasıl kullanabilirim diyorsanız.